Bugün sizlerle birlikte noodle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, noodle olunca beraber soslarını atacağız. Bu arada kardeşimle yiyeceğiz. Birazdan da çağıracağım noodle olunca. Soslarını beraber atacağız. Arkadaşlar toplam üç tane yapacağım. Yani az kaldı, durun göstereyim. Woo! Şöyle göstereyim, burada ateşi göstereyim. Durun karıştıracağım. Durun bir tadına bakacağım. Arkadaşlar ben böyle hep tadına bakarım. Çünkü oldu mu? Arkadaşlar bu arada yemedim. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Olmuş mu diye. Olmamıştı mı? Start. Arkadaşlar part ikide noodle yiyeceğim bu arada. Part birde yani şimdi noodle hazırlayacağım. Az kaldı bu. Allah taşı arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Tam gözükmüyor, bulanık gözüküyor. Böyle buralar küpük küpük. Bu arada kıstım çünkü böyle oldu. Arkadaşlar ben noodle'ı kapatacağım. Arkadaşlar noodle oldu. Koyalım soslarını. Açayım hepsini, bekleyin. Arkadaşlar şimdi koyuyorum. Neyse ben koyup geliyorum. Ben yiyorum ve bye bye.